Bugün Ömer Faruk Sorak'ın iki bin on bir yapımı, e, hepimizin aklında yer eden filmi Aşk Tesadüfleri Sever konuşacağız.
Evet, gerçekten unutulmaz bir film. Tesadüflerle örülü, hem çok tanıdık hem de büyülü bir aşk hikayesi.
Çocukluktan başlıyor, yetişkinliğe uzanıyor ve hep o kader, o tesadüf teması insanı düşündürüyor gerçekten.
Aynen öyle.
Film yetmişlerin Ankara'sından alıp bizi iki bin onların İstanbul'una getiriyor. Başrollerde de Mehmet Günsür ve Belçim Bilgin var.
Çok iyi bir ikili olmuşlardı gerçekten.
Gelin o zaman bu hikayenin katmanlarına biraz daha yakından bakalım. Sizin de dikkatinizi çeken detaylar olmuştur mutlaka.
Tabii, başlayalım. Film, en temelde Özgür ve Deniz'in hikayesi. Mehmet Günsür ve Belçim Bilgin canlandırıyor.
Evet.
Hayatları sürekli kesişiyor ama bir türlü tanışamıyorlar. Çocuklukları, ilk gençlikleri Ankara'da geçiyor.
Defalarca aynı yerlerdeler.
Aynen, aynı fotoğraf karesinde, aynı hastanede doğuyorlar, okulda karşılaşıyorlar ama o merhaba bir türlü denkleşmiyor.
Ta ki yıllar sonra İstanbul'da karşılaşana kadar.
Evet, iki bin on İstanbul'unda tanışıyorlar. Filmin en çarpıcı yanı bence o paralel kurgu.
Kesinlikle. Geçmiş ve günümüz iç içe geçiyor.
Hem bugünkü ilişkilerini izliyoruz hem de geçmişteki o e, teğet geçme anlarını, o kaçırılmış fırsatları görüyoruz.
Bu da o tesadüf temasını çok güçlü kılıyor, değil mi?
Aynen öyle, ilmek ilmek işlenmiş adeta. Kader mi, tesadüf mi diye sürekli sorgulatıyor size.
O geçmişe dönüşler demişken Ankara sahneleri
Ne kadar önemli film için.
çok önemli. Şehrin o ruhu, o atmosfer, yetmişler, seksenler.
Gazi Mahallesi'ndeki Foto Turgut tabelası mesela, Kuğulu Park, Botanik Park, insanda hemen bir nostalji hissi uyandırıyor. Evet, o dönemi canlandırmak için çok özenilmiş. Şey detayı da ilginçti, eski Ankara Garı'nda kar sahnesi için yapay kar yağdırılması.
Aa evet, onu duymuştum. Epey bir emek var.
Bir de şu tatlı tesadüf var ya, Deniz karakterinin Ankara'daki evinin olduğu sokağın.
Evet.
Belçim Bilgin'in kendi çocukluğunun geçtiği sokak çıkması.
Bu bile filmin ruhuna ne kadar uygun, değil mi?
İnanılmaz. İşte tam aşk tesadüfleri severlik bir durum.
Kesinlikle. Bu mekan kullanımı, o tanıdık yerler hikayenin duygusal zeminini sağlamlaştırıyor. O büyük tesadüfleri daha inanılır kılıyor sanki.
Bunda oyunculukların da payı büyük tabii.
Elbette. Mehmet Günsür ve Belçim Bilgin arasındaki kimya çok başarılı. O yıllar sonra karşılaşmadaki çekim, Biraz hüzün, çok iyi yansıtıyorlar.
Sadece onlar da değil ama, çocuk oyuncular.
Evet evet, Batuhan Karacakaya ve Pınar Çağlayan. Geçmişteki o çocukluk anlarını o kadar iyi canlandırıyorlar ki.
Erde Cabası, Altan Erkekli, Ayda Aksel, Şebnem Sönmez, hepsi filme derinlik katıyor.
Kendi sahnelerinde bile çok etkili karakterler çizmişler.
Aynen öyle, her biri karakterlerin dünyasına önemli bir dokunuş yapıyor.
Peki bu kadar farklı zaman dilimi, farklı oyuncular, hikayenin bütünlüğü nasıl korunmuş sizce? Geçişler çok akıcı çünkü.
Bu bence büyük oranda yönetmenlik ve kurgu başarısı. Paralel kurgu dediğimiz şey sadece geçmişle bugünü bağlamıyor.
Aynı zamanda karakterleri de derinleştiriyor.
Evet, karakterlerin motivasyonlarını, neden öyle davrandıklarını anlıyoruz. Geçmişteki bir an, bugünkü bir tepkiyi açıklıyor.
Oyuncular da o karakterin özünü yakalamış her yaşta.
İşte o yüzden geçişler pürüzsüz. Sanki gerçekten aynı insanın farklı dönemlerini izliyor gibiyiz.
Ve tabii ki müzikler, filmin imzası gibi adeta.
Olmazsa olmazı, Ozan Çolakoğlu harika bir iş çıkarmış. Filmle çıkan albüm de olay olmuştu zaten.
Nasıl olmasın, Müslüm Gürses'in yorumladığı, filme adını veren o Murathan Mungan şiiri, Aşk Tesadüfleri Sever.
<laughs> Tüyleri diken diken ediyor. Şebnem Ferah'tan Hoşça Kal, Teoman'dan Değirmenler. Hepsi çok yerinde kullanılmış.
Bir de Mehmet Günsür'ün söylediği Eylül Akşamı var, Bülent Ortaçgil klasiği.
Ah evet, o sahne. Şarkının o melankolisiyle Özgür'ün ruh hali o kadar bütünleşmiş ki izleyiciyi de alıp götürüyor.
Müzikler sadece atmosfer katmıyor yani. Bizi o dönemlere, o hislere taşıyor.
Tam bir zaman kapsülü gibi. Film dört Şubat iki bin on birde vizyona girmişti ve gişede de çok başarılı oldu.
Evet, rakamlar etkileyiciydi. Yaklaşık iki nokta dört milyon seyirci, otuz beş hafta vizyonda kalmak.
Bu başarı tesadüf değil tabii. İşte bu konuştuğumuz her şeyin birleşimi. Nostalji, oyunculuklar, müzikler ve o merkezi tema, tesadüfler.
Herkesin hayatından bir parça bulabileceği bir tema.
Aynen. Hayatımız tesadüflerden mi ibaret yoksa bir kader çizgisi mi var sorusunu sürekli sorduruyor ama net bir cevap da vermiyor.
Özellikle sonu biraz havada kalıyor gibi.
Evet, o belirsizlik de filmin bir parçası. Karakterlerin geleceği ne olacak sorusunu izleyiciye bırakıyor, kendi yorumuna açık bir son.
Aşk tesadüfleri sever. İşte böyle. Hayatın görünmez bağlarını, geçmişin bugüne etkisini, aşkın o beklenmedik anlarını anlatan sıcacık bir film.
İzlerken insan ister istemez kendi hayatındaki tesadüfleri düşünüyor.
Kesinlikle. Eminim siz de izlerken ya da şimdi bizi dinlerken, "Aa evet, benim de başıma böyle bir şey gelmişti" dediğiniz anlar olmuştur. Peki sizin hayatınızda böyle unutamadığınız, belki de yönünüzü değiştiren bir tesadüf var mı? Üzerine düşünmeye değer.
Herkesin vardır mutlaka.
Böylece bir sinema yorum saatinin daha sonuna geldik. Hoşça kalın.